Arkadaşlar, şehir merkezlerine yakın köylerde çeşitli ihtiyaç ürünlerini seyyar satanları hiç gördünüz mü? Eskiden bu işi eşek veya at üstünde taşıdıkları sandıklarla yaparlarmış. İğneden ipliğe herkesin ihtiyaç duyduğu çorap, mendil gibi ufak tefek eşyayı birçok tuhafiye ürününü sokak sokak dolaşıp ya parayla ya da başka bir ürünle takas ederek satarlarmış. Şimdi minibüsle yapıyorlar. Hatta elektronik aletler bile satıyorlar. İşte bu işi yapanlara eskiden çerçi denilirmiş. Her ne kadar bu işi yapanı görmesek de kelimeyi kesin kullanmışızdır. Benim anneannem çok kullanırdı bu kelimeyi. Odamı dağınık, düzensiz ve özensiz gördüğünde bu nasıl oda böyle, ortalık çerçöp derdi. Çöpü anlardım fakat çer ile neyi kastettiğini anlamasam da benzer bir kelimedir herhalde der, üzerine düşünmezdim. Sosyal bilgiler dersinde çerçi kelimesini görünce merak ettim. Meğer anneannemin kullandığı çer kelimesinin türeviymiş. Moğolcadan geçtiği düşünülüyor. Cert, parça, kırıntı, haber anlamlarına geliyormuş. Dilimize çerçi olarak geçen kelimenin aslı çertçiymiş arkadaşlar. Yani ufak tefek parçalar satan, haber getirip götüren demekmiş. Ticaret yaptıkları sınırlı bir bölgede ticaret yaparken aynı zamanda haberleşmeyi de sağlıyor, mektup gibi haberleşme araçlarını da taşıyorlarmış. İlginç bir bilgiye daha rastladım arkadaşlar. Evliya Çelebi, çerçilerin piri olarak Abuzettin Gaffari adlı birini gösteriyor. Ulaşım imkanlarının ve kentleşmenin artmasıyla çerçilik artık yok olmaya yüz tutsa da Anadolu'da hala bu mesleği sürdüren az sayıda çerçiye rastlamak mümkün. O zaman son olarak şöyle söyleyeyim. Hem odamızı hem de yaşadığımız mekanları temiz ve düzenli tutalım arkadaşlar. Ortalık çerçöp olmasın. Aa, şimdi aklıma geldi. Çarşı kelimesi de çerçi kelimesinin dönüşümü sanırım. Esen kalın.